Emekli sen hoş geldin.
Her yer Taksim.
İstersen Türkiye bayrağına saygı
Gel sen baba.
İstersen bu bayrağa sahip çıkacaklar.
Ya
Dışarı, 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 dışarı.
Aşağı indir de şey yapalım ya.
Arkadaşlar, biz Halkların Demokratik Partisi olarak Düzce'de bugün yapılmakta olan eylemin düzenleme komitesi içerisinde yer alıyoruz. Fakat buraya kadar tertip komitesinin belirlediği kurallara aykırı hareket etmedik. Ortak sloganlara eşlik ettik. Belirlenen güzergah üzerinde geldik. Aykırı bir şey yapmadık. Fakat gördük ki fakat gördük ki fakat fakat şunu gördük.
İstiklal Marşı okurken ne yapıyordunuz lan? Burası Türkiye lan. Marşı'nda Türk bayrağından başka bayrak yok.
Burada bulunan bazı arkadaşların burada bulunan bazı arkadaşların sendikacı olduğunu iddia eden bazı arkadaşların bir takım ırkçı söylemlerine malzeme üretebilmek açısından yaptıkları suçlamadan sonra bize doğru bir saldırının örgütlendiğini gördük.
İstiklal Marşı'nda İstiklal Marşı'nı okuyacaksın.
Biz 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 burada biz burada işçi sınıfının birlik birlik mücadele ve dayanışma gününü tekrar selamlıyoruz.
Okumuyorsan burada olmayacaksın. Kendin konuşuyorsun.
Herhangi bir provokasyona aracı olmamak adına, bir bayram havasında bugünün geçmesi adına bu kışkırtıcılığı yapan insanları, grupları, her kimse hesabı daha sonra sorulmak üzere kınıyoruz ve buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.